아 빚, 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 フィギュアか。<Hey! S 1> <laughs> <laughs> Tadın Erhan Evet oh. Şampiyon Valmen Karama Zekeriya Kurk'un İkinci oluyor <laughs> Yunus Emre Kesici üçüncü <laughs> oh. Araba acıdır gelsinler Önde Hakkı Serin alkışlarım. Aman Allah'ım. gram altın alabilirsin. Mehmet Şef'te bir baksın tadına diyorum. Nasıl olmuşlar? Araba müziğimler gelsinler. Önde hakkı serin. Hakkı serin. Aman Allah'ım. Gençler arası, çocuklar arası ve eşler arasında üç farklı kategoride yaptık. Çocuklarda katılım inanılmaz oldu. Herhalde kültüre büyük bir keyif aldılar. Çünkü Geçmişi unutmamamız lazım. Gelecekle bağ kurmamız gerekiyor. Geçmişle aramızdaki bağ kurmamız için çocukları da yaraştırıyoruz. Yaşlarımızla yarıştırıyoruz. Geçmiş ve gelecek arasında güzel bir bağ koyuyoruz burada. Hava yağışlı zor şartlarda bir e, yarış yapıyoruz. Ama e, inanılmaz keyifli oluyor, inanılmaz güzel oluyor. Zor şartlar bile bizim yarışmacılarımızı etkilemiyor. Gerekli tedbirleri aldık. Yol kenarlarında saman balyalarını kurduk. Yarışa katıldığımdan beri çok heyecanlıydım. Birinci alacağımı düşünmüyordum ama aldım. Çok ıslandım, su gözümü kapattı göremedim. Yağmur bana olmadı, çok iyi yarıştı. Yağmur çamur fark etmez bizi kimse durduramaz. Arabamın lastiğini ona göre özel yaptım vakumlu kış lastiği koydum. Onun için arabam beni yarı yolda bırakmadı. Yağmur da bizi durduramadı.